Akif. Koşma Zeynep.
Suya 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 koşacak.
Akif burada su varmış bak.
Ben de yapacağım.
Zeynep.
Baba çekilir misin? Ben Akif'i tutayım şöyle. Aa.
Ne var burada Zeynep? Akif yapma oğlum, yapma.
Neden?
Ne var orada?
Bu?
Ha Akif. Böcek mi o ne? Ne oldu Zeynep?
Ben yanına gideceğim.
Akif gel oğlum gel. Bak dereye bakın arkadaşları. Evet attık Akif, ondan kurtulduk oğlum. Gel. Evet. Arkadaşlar şu an biz doğa yürüyüşü yapıyoruz. Burada bir çiçek varmış bakın. Çiçeğin güzelliğine bakın bakın. Zeynep.
Yavaş şaştı. <laughs> Atacak bu kendi bir yere.
Ben değil mi?
At bakalım Akif. Akif taş attık. Sen de at Zeynep.
Ben de yapacağım bir tane. Ne yapayım?
Akif şunu al oğlum. Şunu al bak şurada taş var. Al onu. At bakalım Akif. Hop. Çok yaklaşmadan Zeynep. <laughs> Ağaçlar atma. Ağaçlar değil oğlum. Taş atacağız sadece. Taş atıyoruz. At bakalım. Şuradan at. Şuradan. Zeynep kocaman taş attı. <laughs>
Attım. Bir tane.
Bir tane.
At bakalım Akif. Akif de kocaman taş aldı arkadaşları.
Onu tam oldu.
Bakın. Elinde kocaman taş var.
Esiyor.
Evet. Aa Akif gitti.
Taş suyun içinde çok güzel görünüyor.
Şunu al Akif gel. Şuradan taş al bak.
Onu alacağım.
Şu, onu değil, onu değil. Şunu al Akif, şunu al. Akif onu alma alma. Şu taş al. Taş.
Şunu alalım mı?
Al onu. Al bakayım at. Bak.
Bu da. Sana şey var, izliyorum. İzliyorum işte.
Şu taş atalım mı Akif? Gel. Gel. Gel şunu atalım. Bak kocaman taş. Bak bak.
Bu da ben şunu.
Son burası tabii.
Yok ben
Hadi gidelim artık. Hadi gidelim.
Bir tane.
At bir tane, son bir tane at. Tamam.
Ben de son bir tane atacağım.
Son bir tane taş atın gidelim. Şurada ekin varmış. Gelin ekine bakalım. Gelin bakalım.
Ne olur.
At. Zeynep'in zorlama kızım.
Hoppa.
Gel. Ekin bak size buğday tarlasını göstereyim. Gelin bakalım gel.
Ben sana
Burası buğday tarlası. Buğday ekmişler. Burada da çiçekler var Akif. Bak görüyor musun? Çiçeklere bak Akif. Şey. Sana çiçek vereyim mi çiçek?
Bir tane anlamak güzeldi.
Bir sen de al bakayım bir tane Akif.
Oh. Arkadaşlar elime ne yaptı bakın.
Bahar gelmiş ne güzel. Hı?
Elime böyle yaptı.
Tamam kızım dikkat et Zeynep.
Ne?
Bak şuna bakalım. Şu neymiş?
Çiçek.
Yemem tam. Şey yok. Onu yeme yol diyor. Bayır ıspanağı diyorlar onu.
Gelin bakalım bak. Şurada ne varmış? Buraya yonca ekmişler.
Ne güzel yonca mı?
Hı?
Bakmıyorum o zaman tüm eski tabii.
Çiçeklere bak. Çiçekler ne güzelmiş bak.
Çiçek. Çiçek.
Hani arı Zeynep? <laughs>
Hadi. Çok güzel şimdi.
Akif gel buraya Akif gel. El salla bakalım Akif. <laughs> Akif çok mutlu. Ne oldu oğlum? Akif burası güzel mi? Zeynep gel çiçek toplayalım senden.
Ben topladım bak bir sürü.
İki tane mi aldın? Şuradan yine toplayalım bak ben sana vereyim şuradan. Al. Al kızım benim. Yine şurada da var Zeynep bak. Çiçek top. Akif sana vereyim mi çiçek oğlum?
Şurada da. Ana.
Çiçek oğlum.
Çiçek.
Çiçek, çiçek. Al. Bak. Zeynep al çiçek kızım.
Ben mavi alayım mı? Mavi var bir tane.
Kuş seslerini duyuyor mu Zeynep?
Bak baba şuraya bak baba.
Mavi mi?
Mavi mi bu ya? Yok mavi değil.
Sarılar toplayalım sadece. Sarılar güzel Zeynep. Diğerleri tam açmamış. Şuradan sarıdan toplayalım mı? Sarı var şurada bak gel. Akif gel çiçek vereyim Akif sana gel. Çiçeğe bak çiçeğe bak. Al.
Bak şurada da var. Akif. Al ablası, sana da vereyim.
Ya bak.
Hı, al şunu kızım. Bunu al, al at kızım. Güzel bak.
Çiçeğe bak baba.
Hı. Nerede arı var Zeynep?
Baba şöyle çok çirkin sinek gördüm.
Akif nereye? Koşma koşma. Koşma.
Arkadaşlar bu kadar çiçek topladım.
Bak şurada da var Zeynep. Şurada sarı.
Ha, abi bak şu çiçeğe.
Sarı çiçek bak.
Böyle hiç toplamadım.
Onun rengi de çok güzelmiş değil mi?
Hı.
Bak şunun rengi de güzel Zeynep. Şu da çok güzel bak.
Yumuşacık bir yaprağı.
Bak. Evet.
Yaprağına dokun bir baba.
Al Zeynep.
Örtü gibi.
Değil mi? Şurada köprü var. Köprüden geçeceğiz arkadaşlar. Köprüyü de göstereceğim ben size.
Bu çiçekleri köprüye atacağım.
<laughs>
Çok güzel görünecek. Baba yaprakları dökülecek.
Suya mı atacaksın orada?
Yapraklarını at.
Burada yapraklar, yeşil yeşil yapraklar.
Çok güzel bir şey görünecek orada.
Bunu koparalım. Bunu suya atarız bunları. Hoppa, bak. Hadi gelin bakalım.
At burada. At burada.
Hadi. Zeynep hadi. Evet. Şu an ilkbahar mevsimindeyiz. Her taraf yemyeşil. Güzel güzel çiçekler açmış. Cıvıl cıvıl kuşlar ötüşüyorlar. Çok güzel bir hava var bugün. Güneşli bir gün. Biz buraya niçin geldik bugün? Korona salgın olduğu için biz de doğa yürüyüşü yapmayı tercih ettik. Çocuklarla birlikte. Çevre oldukça sakin. Hiç kimse yok. Hava mis gibi. Akif gel gel.
Akif şu an özgürlüğünü yaşıyor arkadaşları. Burada değişik bir arı cinsi var. Çiçekleri konuyor.
Daddy.
Arıya bakar mısın arıya? Evet. Evet, attık bak. Akif. Evet, burası köprü arkadaşlar. Biraz sallanıyor köprü. Oldukça uzun bir köprü. Yaklaşık bir 10-15 metre falan var. Hadi Akif. Akif ayağına sarmaşıklar takıldı. Evet Akif, el salla.
Baba.
Bay bay.